Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda üç adım deneme serilerinin birinci adım ikinci deneme fizik sorularını birlikte çözmeye çalışacağız. Hemen birlikte birinci soruya bakalım. Laboratuvarda deney yapan bir öğrenci tabloda öz kütle değerleri verilen sıvılardan homojen bir karışım elde etmek istiyor. Buna göre öğrencinin tablodaki sıvılardan herhangi ikisiyle elde edeceği homojen bir karışımın öz kütlesi hangi değeri alamaz denilmiş. Burada D bir ve D iki öz kütleli iki tane sıvımız olsun ve D bir D ikiden büyük olsun. Bunların karışımlarının öz kütlesi D birden küçük ve D ikiden büyük olacak. Yani şıklarda bu öz kütle değerlerinden daha büyük ya da küçük bir e, öz kütle değeri arıyorum. Bunlara eşit de olamayacak. Bakıyorum A şıkkı iki virgül yirmi iki, T sıvısı iki virgül yirmi iki olup buradaki en yoğun sıvıdır. Yani diğerleriyle karıştığında arkadaşlar burada daha küçük bir e, karışımın öz kütlesi oluşması gerekir. Bu sebeple A şıkkını oluşturamayız. Bu değer olmaz diyeceğiz. İkinci sorumuza bakalım. A'dan B'ye e, hareket eden bir koşucu, ki buranın yarıçapı elli metreymiş. Diyor ki bu yörüngeyi izleyip yirmi beş saniyede, yani t eşittir yirmi beş saniyede B noktasından ilk kez geçmiştir. A B noktaları arası koşucunun ortalama sürati ve ortalama hızının büyüklüğü kaçtır? Burada hız dediğimiz şey neydi? Yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme A'dan B'ye çizilen en kısa mesafe. Burada yarıçapım elli ise çapım yüz gelir. yüz bölü yirmi beşten, yani yer değiştirme bölü zamandan hızımız dört metre bölü saniye olacak. Bu yüzden E seçeneği, C seçeneği ve A seçeneğini eliyorum. Sürat ise yer değiş, e, alınan yol bölü zaman. Alınan yolum nedir? Burada çemberin çevresinin yarısı, yani iki pi r bölü iki yazmam gerekir. Hemen yazıyorum. iki pi, burada pi'yi üç alalım. Pi yerine üçümüzü yazdık. iki çarpı üç çarpı r değerimiz elli bölü iki. Bunları götürürsek arkadaşlar yüz elli gelir. Yani alınan yol bölü zamandan yüz elli bölü yirmi beşten altı bulunur. Doğru cevabımız B şıkkı olur diye.
Üçüncü soru, kuşların soğuk havada tüylerini kabartması, kış aylarında giydiğimiz botların tabanlarının kalın olması. Üç. Ortalama sıcaklığın düşük olduğu bölgelerde pencerelerin küçük boyutta yapılması. Yukarıda verilen durumlardan hangileri ısı iletim hızını azaltmaya yönelik uygulamalardandır diye sorulmuş. Kuşların tüylerinin arasına hava e, doldurması arkadaşlar, havanın ısı iletim hızı yavaştır. Bu olabilir. Kış aylarında giydiğimiz botların tabanlarının kalın olması burada bu maddelerin ısı iletiminin zayıf olmasından dolayı daha kalın bir taban kullanılır. üç. Ortalama sıcaklığın düşük olduğu bölgelerde pencerelerin küçük boyutta yapılması denilmişti. Şunu biliyoruz, evlerde en fazla ısı kaybının olduğu yerler pencere ve kapılar. Çok soğuk yerlerde arkadaşlar pencereler daha küçük yapılır. Çünkü ısı kaybının önüne geçebilmek için. Doğru cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç olur. Burada dördüncü soruda bir devre verilmiş. Elektrik iletkenliği incelenmek için üreteç, metal çivi, ampermetre ve farklı materyaller kullanılmış. Öğrenci bir ucu X noktasına sabitlenmiş metal çivinin diğer ucunu hangi noktaya temas ettirirse ampermetrede sapma gözlenir. Ampermetrede sapma gözlenebilmesi için buradan bir akım geçip devrenin kendini tamamlaması gerekir. Bu da çivinin gelip K ucuna yani iletken bir maddeye değmesi gerekir. Gümüş burada iletken bir madde olduğu için doğru cevabımız E seçeneği olur diyelim. Beşinci soruda bir öğretmen öğrencilerine uçakların yükselmesi ile ilgili uçaklar hareket ederken kanadın üstündeki hava altındaki havadan daha hızlı hareket eder. Böylece kanadın üst yüzeyi ile alt yüzey arasında basınç farkı oluşur. Bu basınç farkından dolayı meydana gelen basınç kuvvetleri farkı uçak yüksek hızlara ulaştığında uçağın ağırlığından daha büyük olabilir diyerek yükselmekte olan bir uçak kanadının etrafındaki hava hareketini şekildeki gibi tahtaya çizmiş. Bunun adı nedir arkadaşlar? Bernoulli akışkanlar prensibi. Devam edelim. Buna göre öğretmen ders anlatırken ilkelerinden hangilerini kullanmıştır? Açık hava basıncı deniz seviyesinden yükseldikçe azalır. Bununla alakalı bir ibare yok. iki. Akışkanların hızı arttıkça basınçları azalır. Evet, yukarıdaki akışkanın e, burada aldığı yol arttı. Aynı zamanda e, hızın artarsa arkadaşlar basıncın azalır. İkinci öncülden bu yorum çıkartılabilir yukarıda verilenden. üç. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere hareket eder. Burada böyle bir şeyden bahsetmemiz mümkün değil arkadaşlar ama bize şunu diyoruz.
e, bir su deposu örneği verilseydi, su depolarında suyun e, şehre akabilmesinin sebebi neydi? Basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akışkanlar hareket eder. Bu örnek olabilirdi. Fakat e, yukarıdaki cümlede ya da metinde bunu anlamlandıramıyoruz. Doğru cevabımız bu sebeple yalnız iki olur diyelim. Altıncı soru, derinliği her yeri, her yerinde aynı olan dalga leğeninde K O L doğrusal atması sırasıyla X ve Y engellerinden yansıyor. Atmanın Y engelinden yansıdıktan sonra kendi üzerinden dönmesi için X ve Y engelleri arasındaki alfa açısı kaç derece olmalıdır? Burada arkadaşlar ışığın yansıması gibi düşüneceğiz. Yani burası kırk ile geldiyse kırk ile yatayda kırk yapacak şekilde yansır. Bu ışığın ya da dalganın fark etmiyor. Geri kendi üzerinden yansıması için Y yüzeyine dik gelmesi gerekir. Alfa açısı sorulmuş. Burada bir üçgen oluştu. doksan, kırk. Alfanın da burada elli derece olması gerekir ki bu atmamız geri e, kendi üzerinden yansısın. Yedinci sorumuz optikle alakalı bir soru. Işık şiddeti olan noktasal ışık kaynağının şekildeki saydam olmayan küresel K levhasının ortasındaki P noktası civarında oluşturduğu aydınlanma şiddeti E ve K yüzeyindeki ışık akısı fi'dir. K levhası bir konumundan iki konumuna, P noktasının doğrultusu değişmeyecek şekilde ok yönünde kaydırılırsa E ve Fi nasıl değişir denilmiş. Şimdi ben bu şekli buraya bir taşıyayım ve durumlara bakalım. Bu ışık kaynağından şöyle ışıklar çıkmakta arkadaşlar. Işık ışınları. Birkaç tane böyle ekleyip vaziyetine bakalım. Şurada da kırmızıyla çizdiğimiz şeklin rengini değiştirelim. Bakıyorum. Başlangıçta, yani bir konumundayken şu kadarlık bir ışın üzerine alıyordu. Biz bunu iki konumuna yaklaştırdığımızda bu yüzeyin üzerinden geçen ışık ışını sayısı arttı. Yüzeyden geçen ışık ışını sayısı ışık akısını ne yapacaktır? Artıracaktır. Bu yüzden fi değerim artar. Burada P noktasındaki aydınlanma şiddeti sorulmuş. Aydınlanma şiddeti eşittir fi bölü d karedir. E zaten ışık kaynağıyla P noktasının arasındaki mesafe azalırsa E'nin artması gerekir. Burada hem fi değerimiz, ışık akısı değerimiz hem de aydınlanma şiddetimiz artar. Doğru cevabımız D şıkkı artar artar olacak. Arkadaşlar bu soruların da sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.